Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir halka arz tanıtımı üzerine buradayız. Malum biliyorsunuz YAYLA GIDA halka arz olacak. Bunun detaylarını konuşacağız. Hem gıda anlamında hem de üretim anlamında etkili bir firma. Zaten birçoğunuz ürünlerini de alıp kullanmışsınızdır diye düşünüyorum. Öncelikle halka arzın detaylarından bahsedeceğim size. İşte tarihinden tutun fiyatına, dağıtım şekline, yüzde kaç veriyor gibi gibi hepsine bakacağız. Ardından önemli olan finansallarını inceleyeceğiz. Ardından en önemli kısım ucuz mu pahalı mı tarafını tek tek sizlere anlatacağım. Göstererek hepsini anlatacağım arkadaşlar. Yani bu içerik sonrasında şunu anlayacaksınız. Yahu ben buna katılayım mı katılmayayım mı diye anlayacaksın. Haydi gel başlayalım. Evet. YAYLA Agro Gıda Y Y L G D koduyla geçecek olan YAYLA Agro Gıda'nın işte klasik benim halka arz sunumuma hoş geldiniz tekrardan. Şimdi talep toplama on bir, on iki, on üç Mayıs on iki buçuk T L'den oransal dağıtım. Bakın söylüyorum, oransal dağıtım on iki buçuk T L sabit fiyat. Toplam yetmiş bir milyon lot satılacak. E, sekiz yüz seksen yedi buçuk milyon T L'lik bir halka arz. Büyükçe yazmışız. bir milyar T L'nin üstüne büyük, bu büyükçe. Tamam. Şimdi gelelim. İhraççı işte kurum YAYLA Agro Gıda Sanayi Ticaret A Ş halka arz öncesi çık-, sermayesi dört yüz otuz milyonken halka arzdan sonra sermaye artırımı yapıyor arkadaşlar. dört yüz yetmiş iki milyona çıkıyor. Toplamda yetmiş bir milyonluk bir halka arz, e, lot satışı yapacak. E, halka arz sonrasında, e, halka açıklık oranı yüzde on beş, on iki buçuk lira dedik. sekiz yüz seksen yedi buçuk milyon T L dedik. Sabit fiyat olacak ama oransal dağıtım. Taahhütlere bakalım. Satmama taahhütü var. Şirket ve satan ortaklar için bir yıl satmama taahhütü var. Fiyat istikrarı işte payların işlem görmeye başlamasından itibaren otuz gün boyunca planlanmaktadır. Fiyat istikrarını sağlayacak işlemlerde fon büyüklüğü halka arz büyüklüğünün yüzde ellisi kadardır. Yani şurada diyor ya sekiz yüz seksen yedi milyon T L, bunun yarısıyla halka arzda fiyat istikrarı planlanıyor diyor. Dağıtım oranlarına bakarsak E, dağıtım yöntemi dedik işte oransal, e, yüzde otuz yurt içi bireysel, yüzde otuz yurt içi yüksek başvurulu bireysel. Bu bin beş yüz lot altı, bin beş yüz lot üstü, öyle söyleyelim. yüzde otuz yurt içi kurumsal, yüzde on yurt dışı kurumsal. Şurada zaten bireysel, e, yüksek başvuru ve yüksek başvuru değil şey bin beş yüz, bin beş yüz bir, bilginiz olsun. Kaç lot düşer? Valla oransal dağıtım, bunu tahmin etmek zor ama bence şu son halka arzlara göre bakarsak kim ne kadar tahmin ed-, tah-, e, talep ederse o kadar düşer gibi duruyor. Aracı kurumlara bakalım. Burada iki tane, e, eş şey var. E, ne diyeyim, konsorsiyum lideri var arkadaşlar. Garanti ve Yapı Kredi konsorsiyum lideri. Geri kalanını hızlıca şöyle bir okuyorum. A bir Kapital, Ahlatçı, Akbank, Alan, Alnus, Alternatif, Anadolu, Ata, Aktif, Bizim, Burgan, Deniz, Denizbank, e, Gedik Yatırım, Global, Halk Yatırım, I C B C, I N G, Investas, Işık, Info, Integral, İşbank, e, Marbaş, Meksa, Osmanlı Yatırım, Oyak, Fiba Banka, Philip Capital, Piramit, Q N B, Şekerbank, Tacirler, Odea, T E P, Tera, Türk İş Yatırım, Ünlü Menkul, Vakıf, Vakıflar Bankası zaten ikinci defa yazılmış. Yatırım Finansman, Ziraat Bank, Pay Menkul Değerler ve Prim Menkul Değerler diye iki tane de yeni duydum bunlar. Şimdi halka arz gelirlerinin kullanım alanları diye burada haberden aldım bunu. Teşekkür ederim onlara da. Ee, ne, net halka arz gelirinin yüzde elli beş yüzde altmış beşine tekabül eden tutar, yeni ürün, yeni fabrika, mevcut kapasite artırması, antrepo lisanslı depo yatırımı ve tarım arazisi yatırım yapacak. Güzel. İşletme sermayesinin güçlendirilmesinin yüzde kırk yüzde kırk beşi diyor. yüzde beş de dijital dönüşüm ve startup yatırımları yapacaklarmış. Yani direkt yüzde yüzü şirkete giriyor. Hoşumuza gitti. Şimdi şirketi tanıyalım dedik. Şöyle Yayla Gıda'nın sitesine giriyorum hemen hızlıca. İşte burada halka arzın tanıtımını koymuşlar. Daha temiz dünya sıfır, e, ne demiş? Sıfır karbon, sıfır karbona doğru. Ya ürünlerini biliyorsunuzdur zaten dostlar. Tarım, gıda üstüne birçok markette görmüşsünüzdür zaten. Yani şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz bu gıda üstüne yatırım yapın, e, diye söylüyoruz. Ben de söylüyorum. Buğday alabilirsiniz, belli yerlerden tarımsal fonlar alabilirsiniz. Ya bu yaylada bu tarafta bulunabilir mi? Hareket olur mu? İlla ki hareket olur ama birebir bunu yansıtır mı bilmiyorum ama borsamızda da direkt bu alanda bir, e, firmanın olması da hoşuma gitti. Şimdi finansal tarafa bakalım. Dönem varlıklar bir nokta iki milyardan iki nokta dört milyarlara kadar çıkmış. Duran varlıklarda dört yüz altmış altı milyondan dört yüz kırk dört milyonlarda şu an hafif duran varlıkta bir gerilemesi var. Çok önemli mi? Bence çok değil. Çok büyük bir gerileme değil. Toplam kaynakları bir nokta altı milyarmış, iki nokta sekize çıkmış. Şimdi kısa vadeli borçları bakın. sekiz yüz milyonmuş neredeyse, düz hesap yedi yüz doksan yedi de. E, bir buçuk milyara çıkmış. Çok ciddi bir kısa vadeli borcunda bir artış var. Muazzam bir artış var. Uzun vadeli yükümlülükleri de dört yüz doksan milyondan beş yüz on sekiz milyona çıkmış. Şimdi burada borçluluktaki bu artış gözünüzü korkutmasın, korkutmasın. Birazdan rasyolarına bakacağız. Ona göre söyleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Ee, şeye geçelim. Şirketin net karına geçelim. Geçen yıl, e, iki bin yirmi yılında yirmi beş milyon kar, iki bin yirmi bir yılında dört yüz on sekiz milyon kar elde etmiş arkadaşlar. Ciddi bir karı var. Net dönem kar marjı yüzde birden yüzde dokuza çıkmış. Başarılı. Şimdi cari oranı bir elli dört geldi arkadaşlar. Bu da nedir? Bugün faaliyetlerini durdurduğunu varsayın. Kısa vadeli borçlarının tamamını ödeyebiliyor. Yanına da parası kalıyor arkadaşlar. Büyümesi iki bin yirmi bir yılında yüzde elli dört büyümüş. Onu söyleyelim. İşte faaliyet kar marjı on, yüzde on ikiymiş, yüzde on yedi olmuş. Brüt, brüt kar marjı on altıymış, on yedi olmuş. Net kar marjı da birmiş, dokuz olmuş. Yani borçlarında bir böyle anormal bir artış olmuş olsa da arkadaşlar, e, yani dönem varlık tarafı buna yeterli kısa vadeli borçlarına. Bilginiz olsun.
İskonto tarafına geçelim. Ne kadar iskontosu var arkadaşlar? Ee, bunu zaten ilgili şey açıklamayı yapmış. Yanlış bilmiyorsam Garanti Yatırım veya Yapı Kredi'nin fiyat tespit raporundan aldım bunu. E, halka arz iskontosu yüzde yirmi arkadaşlar. on iki buçuk lira yüzde yirmi iskontom var diyor. Bilginiz olsun. Şu neymiş? Evet, tamam. Şimdi gelelim en önemli kısım. Ucuz mu pahalı mı? Şimdi dostlar, bu ilgili firmanın e, son işte karını aldık. Ser, e, halka arz sonrası sermaye artımıyla birlikte ödenmiş sermayesi veya toplam lot sayısı koyduk. seksen sekiz kuruşluk bir hisse başı karımız var. on iki buçuğu buna bölük mü? İlgili yayla gıdanın fiyat kazanç oranı on dört lira on iki kuruş. on dört lira. Yani F K'mız on dört. Sektör F K'sı on dokuz otuz beş gelmiş. Onu da nereden şey yaptı? Buradan. Bakın gıda sektör F K on dokuz otuz beş görünüyor. Bu uluğun üstünden baktım. Benzer sektörde olacaklar zaten. E, on dokuz otuz beş görünüyor. Ha, diğerleri de burada görünüyor yani. İşte F K'ları kimin neymiş gibisinden. Bilginiz olsun. Sonuç olarak ucuz mu? Yani ucuz. Yani yüzde yirmi daha koyalım mesela bunu. Yani yüzde yirmi iskontolu demiş ya adamlar. on iki buçuk çarpı diyelim bir nokta iki diyelim. yüzde yirmi daha koyalım. on beş dersek on yediye geliyor. Yani bir yüzde yirmi değil de sanki şöyle yapayım. Ee, yüzde otuz beş primlendiğini varsaysak bunu bölsek yani yüzde otuz beş, yüz, yani yüzde kırk primli de sektörüne göre F K tarafında pahalı kalıyor gibi duruyor. İlla bu yüzde kırk yapacak anlamında değil. Ben bunu her videoda hesaplarım. Bilginiz olsun. Sonra yanlış anlamayın. Sonuç, büyük bir halka arz olması beni bir adım geri atıyor. Fakat ucuz kalması sektörüne göre bir adım öne getiriyor. Olduğum yere getiriyor yani. Finansal tarafta borçluluğun ciddi orada kısa vadede artması soru işareti ama cari tarafta buna dönen varlıklarıyla çok rahat bir buçuk katında yetebiliyor arkadaşlar. O noktada bir sıkıntı yok. Yani oransal bin lot alt, pardon bin beş yüz lot altı başvurabilirim buna. Şimdi bin beş yüz üstü bin beş yüz altı genelde bin, alt tarafta başvuruluyor. Üst tarafta başvurursanız da bir tık fazla alabilir misiniz? Alınabilir gibi duruyor ama ben sanki bin beş yüz lot ve altı başvurmayı düşünüyorum. bin beş yüz olur yani o başvurursam da, bilginiz olsun. Durum bu. Yani benim katılıp katılmamam size bir yatırım tavsiyesi, bir yönlendirme değil arkadaşlar. Kendi fikrimi soruyorsunuz. Ben de burada fikrimi beyan ediyorum sonuçta. Söyleyeyim. Katılır mıyım? bin beş yüz lot altı katılırım. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.